Kimse yok diyor. <laughs> İyi güzel.
Geliyorlar. Merhabalar. Bugün size canlı yayın yapacağımızı söylemiştik. Söylemiştim. <laughs> Daha doğrusu Enes'le birlikte.
Ama kendisi yok.
Kendisi dış ses. Videoları izleyenleriniz bilir. Biraz gelmenizi bekleyeceğim.
Saat vermedin ya ondandır.
Aynen.
He.
Merhabalar. <laughs> Kaçmazsam çok daha efektif olabilir yayın. <laughs>
Dış sesin sesi de yok ki. <laughs> Bir kanıt açıp sesi de yok.
Dış sesin sesi var, geliyor.
Dur ben de kendim açıp izleyeyim şurada.
<laughs> O zaman çifte ses olur yalnız.
<clears throat> Yok, sesini kısarım.
Tamam. Merhabalar, teşekkürler katıldığınız için yayına. Bugün aslında size hem Enes'i tanıtmak için hem de birazcık videolardan, YouTube videolardan bahsetmek için yayın yapmak istedim. İçimden geldi. Enes <laughs>
Merhaba.
dış ses olarak
<laughs>
bizimle beraber videolarda bana güzel sorular soruyor. Ben de aslında ona sorular sormak için bu yayını <laughs> açmaya karar verdim. Neden bu soruları soruyor bana? Amacı ne? Vermek istediği nokta ne? Dış ses ya da yüksek ses ya da yüksek benlik olarak kendisi açığa çıktı videolarda. Videoların hikayesinden birazcık bahsetmek istiyor, istiyorum size. <laughs> Videolar nasıl doğdu?
Ben dış ses olarak kalmak istiyorum burada.
<laughs> Biraz da Enes'ten bahsetmek istiyorum. O yüzden ikisi çeker diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdik. Sizinle yayın yapmaya karar verdik. Bugün aslında spontane bir şekilde gelişti. Birçok şeyde olduğu gibi spontane bir şekilde gelişiyor. Şimdi Enes, kendinden bahsetmek istersen kendinden bahset. Şöyle istersen, şöyle ikimizi birden <laughs> çekeyim en azından.
İstemezsen.
İstemezsen de e, Teşekkür ederiz.
<laughs> Yok yok, madem o kadar şey yaptın da.
<laughs> Neden, nasıl doğdu bu videolar ve ne, ne zamandan beri video yapıyoruz birlikte? Ve e, tamam, bu kadar. Şimdiye kadar, şimdilik sorularım bu kadar. Devamı gelecek. Ben seni kadar iyi soru soramıyorum, onu fark ettim.
Evet.
E, kendinden bahsetmek istersen bahset.
Biz bu mesleğe öncelikle yıllarımızı verdik.
Evet.
Öyle söyleyeyim. <laughs> Dış ses olabilmek için ekstra eğitimler aldım.
<laughs>
<laughs> Tabii. Yani bunu bir anda gelişti yani biz bunun için çok ekstra bir şey yapmadık. Yani bir plan yapmadık. Bir anda hadi böyle bir şey yapalım mı dedik. Aa, olur mu gider mi derken birkaç ekipman aldık. Ekipmanlarımızı tazeledik. Ondan sonra başladık ve zamanla böyle bu yani üçüncüsünü çektik.
Evet.
Yani nasipse o da yayınlanacak.
<clears throat> Evet.
Yani böyle bir birden bir oluşum içerisine girdik. Sorular vesaire falan hiçbir şey zaten ben hazırlamadan her defasında geliyorum. O an aklımda ne varsa soruyorum ama işte bir önceki yayınla ilgili de bilgi sahibi olup diğer yayına geliyorum. Çünkü soruları onlarla bağdaştırmam gerekiyor. O yüzden bence böyle gayet kaliteli sorular soruyorum. Güzel sorular soruyorum. Deniz'de biraz zorluyorum tabii ki de.
Evet.
Bir de koymadıklarımız var arkadaşlar. <laughs> Söyleyeyim size falan diyormuşum böyle. Biraz esprili, espri yapıyorum. Yapmamalı mıyım bilmiyorum şimdi.
Yok, yapmalısın bence.
Benim ilk, ilk canlı yayın deneyimim benim. Ben Deniz kadar tecrübeli değilim.
<laughs> İlk canlı yayın, koronada bir sürü canlı yayın yaptı.
Ben kamera arkasında. Ama onlar başkaydı. O böyle komedi şey yapıyorduk.
Evet, onlar komedi programı şeklindeydi.
Böyle bir şey yapmadık.
<laughs>
Yani öyle e, gelişti. Güzel şeyler çıkıyor bence ortaya. Bu haftaki de çok güzeldi. Yani bu soruların amacı, yani bunu sormamdaki amaçlardan bir tanesi de şu. Hani benim e, Deniz'den öğrendiğim ve onun hocalarından öğrendiğim, gördüğüm şeyleri, benim anladığım şeyleri aslında normal insanların da nasıl anlayabileceğini ortaya çıkartacak sorular sorduğumu düşünüyorum. Hani ben anlamımı pekiştirmek için o sorular soruyorum. Çünkü ben senin bildiğin şeylere tam hakim değilim ve senin kadar açık değilim. O açıklığa nasıl kavuşabiliriz? Onu öğrenmek için o soruları soruyorum. O şekilde soruyorum yani.
Normal insan derken benimle yedi yirmi dört vakit geçirmeyen insanlardan <laughs> bahsediyorsun herhalde.
Evet. Tabii yani öyle <laughs>
<laughs>
Yani denizle vakit geçirmek çok keyifli tabii ki. Ama yedi yirmi dört vakit geçirdiğimiz zaman da böyle bir normal şeyi oluyor yani herhalde. Bilmiyorum, bir çayımdan yudumlayacağım. İstersen kendine çevir, ayıp olmasın.
Tamam. Okey. Ee, teşekkür ediyoruz Enes'e. Biraz ben Enes'i tanımanızı istiyorum ee, ve bizim aslında nasıl tanıştığımızı falan da e, anlamanızı da istiyorum. Çünkü o da aslında videoların bir parçası bence. Ee, biz bu arada ilk bu videolara başlamadık. Bundan önce videolar kendiliğinden aktı ve Enes'in tabii geçmişinde yaptığı işlerle de çok alakalı bir e, şekilde. Benim de işte ve enerjilerimizin tutmasıyla alakalı bir şekilde e, akan bir e-ders oluşturduk aslında sizin için. Kendiliğinden bir e, e-ders yaptık. Daha onu henüz e, lanse etmedik size. Çünkü onu rötuşluyoruz şu anda, çok güzel oluyor.
Ben çok çalışıyorum bu arada.
<laughs>
Bir de görünmeyen yüzü var bunun.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Ee, harika görünüyormuşuz. Bak kamera arkasını merak ediyorlarmış.
Teşekkür ederim.
Ee, evet, Sibel yazdım.
Sibel yazdı galiba onu, evet. De kamera arkasını da onu da olmazsa çünkü videoların çoğu duruyor. Bir, bir ay sonra da bir kamera arkası şey trailer gibi bir şey yapabiliriz hatta. Bir sürü video var.
Evet. Tamam, onu ayrıca yayınlayalım.
Hazırlarız isterseniz ekstradan ücrete tabi.
Onu ayrıca yayınlayalım. <laughs>
<laughs>
Onu ayrıca yayınlayalım. Ee, peki o zaman Enes biraz bahseder misin? Bu arada ismi Ragıp Enes. Ben Enes diyorum. Siz isterseniz Ragıp da diyebilirsiniz kendisine. <laughs> Her, her türlü. Ee, biz nasıl tanıştık? Sen niye bu konulara böyle bu kadar e, merak sardın sonra?
Cidden bunu anlatmalı mıyım?
<laughs> Bence anlatmalısın çünkü o da hikayenin bir parçası. Çünkü aslında bütün yani bütün süreç onun e, benim anlattığım şeylerle merak sarmasıyla başladı diyebiliriz. Biz hani tam olarak nasıl tanıştığımızı hani en başına anlatmana gerek yok ama hani tanıştığımızda tamam en başına <laughs> anlat, okey.
<laughs> Yok, en başını anlatmak istiyorum.
Fark etmez nasıl anlatmak istersen ama mesela orada aslında seni çeken ne oldu ya da atıyorum sana Üç Prensip'ten işte Sydney Banks'ten bahsettiğim zaman ya da işte yaptığım işten falan bahsettiğim zaman hani senin ilgini ne çekti, nasıl algıladın, niye bu kadar merak ettin vesaire, onları biraz.
Bunlar benim sorduğum sorulardan daha zor sorular oldu.
<laughs>
<laughs> Bunu söyleyeyim ben sana.
Ya işte.
Hiç bu kadarını beklemiyordum açıkçası.
<laughs>
Tabii ilk tanışmamızdan YouTube çekimlerine kadar olanı anlatayım ben size.
Hmm. Hmm.
Vakit var değil mi?
Tabii tabii sınırsız zamanımız var.
Yarın sabah ezanına kadar konuşacağım şimdi. Ee, ben bir kafede işletmecilik yapıyordum.
<laughs>
Ee, sen de oraya müşterim olarak gelmiştin ilk geldiğinde. Bizim kafenin alt tarafında sigara içtirmiyordum normalde. Ben üst katında içiliyordu. Tam o sırada da tabii ben Deniz'in tabii üst kat açık, alt kat kapalı.
Üst katta açık olduğu için tabii üstü. Hı hı.
Orada sigara içilmiyor. Ben de işte o an artık neyle uğraşıyorsam ağzımda sigara tam içeriden çıkarken bir baktım biri sesleniyor. Beyefendi, beyefendi burası sigara içmek yasak değil mi dedi. Allah Allah dedim. Kim dedi bu güzel hanımefendi acaba? <laughs> Tabii ya bir an orada şey çekindim, bayağı çekindim orada. Hani dedim kusura bakmayın dedim, hemen dedim söndürüyorum. Sonra gide gele falan derken sohbet muhabbet etmeye başladık orada. Benim buraya sana işte bir şeyler almak istememin sebebi, yani seni bana çeken şey, bana orada dediği şey şu: ben sigara bıraktırmak derneği kuracağım Sakarya'ya dedi. Ben de çok fazla sigara tüketiyordum. Aşırı derecede sigara tüketiyordum. Benim çok ilgimi çekti. Yani ilk aslında sana gelmemin sebebi oydu yani. O bahsettiğin şey sigarayla alakalı.
Hı hı.
Ondan sonra zaten çok böyle bir gelgit olmadı. Daha sonra korona girdi. Koronada ben saçma sapan videolar yapıyordum. Orada biraz daha böyle pekişti arkadaşlığımız. Ondan sonra korona bitti. Hadi herkes dışarı çıkabilir dediği zaman hurra yine Patanak dışarı çıktık. Orada da yavaş yavaş zamanla derken bugünlere kadar geldik. Bayağı zaman geçti. Yaklaşık sekiz ay falan oldu tanıştığımız.
Evet, tamam.
sekiz ayın sonunda üç tane.
Birkaç, birkaç kez daha, pardon lafım var. Birkaç kez daha e, o kafeye gittim ama ben aslında birazcık e, üç prensibi onu anlatmaya başladım ve hatta orada çalışanlar da ilgisini çekti falan konu.
Hı, evet, ondan da.
Baya böyle işte muhabbet dönmeye başladı vesaire. Hani oralardan sonra aslında koronadan sonra konuları konuşmaya başladık.
Evet, tabii. Tabii hani orayı istersen sen anlat, istersen ben anlatayım.
E, sigara anlamında şu an ne durumdasınız? Ne durumdasınız?
Sigara anlamında şu an Sibel çok güzel bir durumda olduğumu söyleyebilirim açıkçası galiba. Yani sanırım. Ben günde yaklaşık bir paket sigara içiyordum. Şu bir aydan beri e, yani sigarayı tüketiyorum ama çok çok az. İçmediğim günlerin sayısı çok fazla. Yaklaşık bir haftada bir pakete kadar düştü. Ya bunu Deniz'in anlattığı şeyle zaten bırakmak zorunda olduğum için değil, bir şeyler hissederek, yani bunu bana zarar verdiğini düşünerek yavaş yavaş bırakmaya hedef gösterdim. Yani kasmıyorum ama çok da aramıyorum. Eskisi gibi içmiyorum. Yani bir haftada bir paket falan ya bitiyor ya bitmiyor. Bazen on beş gün bile sürüyor. Bazen içmediğim günler de oluyor.
Bir iki ay hiç içmedi.
Yani tamamen kendim bırakıyorum.
Hı hı.
İçmek istersem içiyorum, içmek istemezsem içmiyorum. Yani zorunluluk hissettirmiyorum kendime. O sürekli gidiyor. Alkol kullanıyordum. Ya bunları söylemem burada doğru mu değil mi? Ama bunlar sonuçta
Evet doğru ama şöyle şimdi üç prensip anlat, oradan al istersen, hani onu anlatmaya başladım.
Hı hı. He. O biraz <laughs> o, o- onu anlatmayayım bence ben burada şimdi.
Senin deneyimin nasıl oldu? O çok enteresan bence çünkü onu anlat. Hani onlardan sonra videolar biraz böyle geldi.
O, o moda tekrar girmek şey yapmak istemiyorum.
Çok ilginç bir deneyim var.
<laughs> Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Yine bir kafede oturuyoruz artık, böyle pandemi süreci bitti. Yavaş yavaş dışarı çıkabildiğimiz zamanlar, ağzımızda maskeler, elimizde bir kilo kolonya döküldüğü zamanlar çıkıyoruz. Deniz bana dedi ki ben sana üç prensip anlatmak istiyorum. Ben bu üç prensibi ilk duyduğumda yani açıkçası kendisine söyledim. Pek böyle bir şey mümkün olabileceğini düşünmüyordum. Yani diyordum ki bu kadar basit olamaz hiçbir şey.
Bana şey dedi, ben hipnoza gittim ya biliyorum öyle şeyler falan dedi.
Öyle yani, çünkü biz nerelerin nelerini gördük. Dedim ki o ne?
<laughs> O kadar da değil canım.
<laughs> O kadar doğru söylüyorsun.
Pek alakan yok kişisel gelişimle.
Tamam. Yok. Pek hiç alakam yok hatta.
Evet.
Pek alakalı değil. Kişisel gelişim kitabı varmış kitaplığımda. Onun kişisel gelişim kitabı olduğunu dahi bilmeden kitaplığıma koymuşum.
<laughs>
Düşünün yani. Neyse öyle böyle sana dedi üç prensip anlatmak istiyorum. Ben de tabii hani gariban böyle dinleriz, anlatır bir şeyler. Hani anlamak zorunda değilsin diyor. Dinlemek zorunda değilsin. Sen kendine bak, ben sana anlatayım, bir şeyler çıkartırsın oradan falan derken anlattı anlattı an- anlattıkça böyle içimde çok tuhaf bir şeyler olmaya başladı. Bir gevşemeye başladım. O sıra e, babaannemle alakalı sıkıntılarım vardı. Onları dert ediyordum.
Evet.
Düşüncelerim çok yoğundu. Aşırı derecede beni rahatsız eden, sıkan, boğan düşüncelerim vardı. Ya bir anda böyle serbest bıraktıkça, anlattıkça ben Deniz dinlemiyorum ama böyle bir şeyler içime geliyor. Sürekli şey oluyor böyle. Aha şimdi alttan bir şey buldu, alttan bir şey buldu diye bir form yarattım kendim orada. Gerçekten buradan bir şey geliyor. Birçok şeyi fark etmeye başladım. Anladım. Yok, anlayamazsın zaten oradaki hiçbir şey ama fark ediyorsun bazı şeyleri. O gün ben hayatımda kendimi bu kadar kötü hissetmedim. Ama neden kötü?
O kadar gevşedim ki ciddi anlamda böyle bir gevşeme yok. Kolumu kıpırdatamıyorum. Deniz bir ara kalktı, lavaboya gitti. O, ben onun halüsinasyonunu görüyorum. Sanki geldi sanıyorum, böyle biriyle konuşuyorum ama karşımda kimse yok. Yani gerçekten beni çok farklı bir dünyaya gönderdi yani. O derinliği tabii rahatladım.
Evet, çok rahatladı yani. Düşüncelerin tamamen ötesine geçti. Çok ilginç bir şekilde.
Aynen.
Herkes de böyle olmuyor. Ama Enes de çok ilginç bir şekilde, çok hızlı bir şekilde düşüncelerin ötesine geçti ve çok rahatladı.
Yani hiç dalmadığım bir derinliğe dalmışım gibi senin tüpsüz yani. O adı biraz beyin böyle kendini kaybetti ve çok iyi geldi. Ondan sonra onun akabinde o konuşmayı yaptıktan iki gün sonra alkolü tamamen bıraktım. Ya odamda her yerimde alkol şişeleri, işte alkol bardakları vesaire bütün hepsini attım.
Evet.
Benim için imkansızdı. Koleksiyon yapıyordum. Bunu yüzlerce şişeye attım. Alkolü bıraktım. Yaklaşık altı aydan beri de hiç içmedim. Aramıyorum da yani. Çok enteresan, çok güzel bir şey oldu. Nasipse sigara için de öyle olacak. Yani böyle tanıştık, devam etti. Üç prensibi anladım, anlatmaya başladı. Her yaşadığımız olayda, her paylaştığımız duyguda, hissiyata, düşüncede bununla alakalı sürekli örnekler vererek birbirimize. Yani güzel bir arkadaşlık serüveni gerçekleşti bence. Yani bu benim için çok değerli.
Evet.
Ben kendisine de söyledim. Hani arkadaşlığı, ya bunların hiçbiri olmadan da çok farklı bir hissiyat var zaten Deniz'de, Deniz'e karşı benim içimde. Hani bu onu tanımadan önce gerçekleşen bir şey. Ona da kader diyorum. Yani benim için çok önemli bir arkadaşlığı var. O yüzden de güzel. Yani bilmiyorum. Şey oldu şu anda. Durdum.
<laughs>
Beni çevir artık kendine doğru.
Birbirinizin mucizesi olabilir misiniz? Vallahi bence öyleyiz zaten galiba, değil mi? Aslında hepimiz bir mucizeyiz ama cidden mucizevi şeyler, mucizevi bir deneyim yaşıyoruz diyebilirim.
Çay içiyorum.
Çok güzel bir deneyim. Ee, istediğiniz gibi iç, yani kameranın karşısında da içebilirsin. Çay, sıkıntı yok.
Ayıp olmasın şimdi o yani bilmiyorum.
<laughs>
Biz öyle gördük.
Okey, süper. Ee, nasıl rahat ediyorsan. Enes'in daha öncesinden e, televizyon deneyimleri var.
Tabii İspanya'daki dizilerimden de.
Televizyon... <laughs> Evet. Dizileri İspanya'da bile yayınlanan dizileri var. E, oyuncu. <laughs> Oyuncu. Oyuncu e, kendisi. Aynı zamanda işte bu tip video vesaire e, şeylerini de çok iyi yapabiliyor. Yani o konuda da yeteneği var diyebilirim. Yani ilgisi var ve yeteneği var bence. E, zaten onun için yapılamayacak, yani yapılamayacak bir şey yok diyebilirim. Yani öyle bir e, karakter.
Allah izin verdiği sürece her şey yapılır. O izin vermez zaten yapılır.
Evet. Aynen, her şeyin mümkün olduğuna inanıyor da benim gibi, sizin gibi bu dünyada. E, ve sevgili yaptığımız sürece de zaten e, bir şeyler oluyor, oluşuyor diyebiliriz. Böyle çok ilginç bir üç prensip deneyimi oldu. E, ben böyle ısrarla ben sana üç prensip anlatayım tabii demedim ama birkaç sefer böyle onu açık gördüğüm se- e, seferlerde ya da hiç konuşulacak konu yoksa mesela diyordum ki işte anlatmamı ister misin? Yani çok enteresan, hani ben bunları okuyorum falan, öyle kendi hayatımdan bugün neler yaptım falan diyordu mesela. İşte ben de ona anlatıyordum. Ee, böyle şeyler. O yüzden hani onu bir yokluyordum. Sen de <laughs> sen de öğrenmek ister misin? Bak böyle bir şey var falan. Hani insanın zihninin limitlerini tamamen ortadan kaldıran e, ve insanın çok daha rahat bir hayat deneyimi yaşamasına el veren e, Ve hayal ötesi cidden çok güzel bir de- deneyim sağla- sağlayan bir şey var. Ve o e, hiç beklemediğimiz bir şekilde alkolü bıraktı. İki günde. <laughs> Hatta bence o gün bıraktı. <laughs> Ondan sonra bütün odasını temizlemesi ve bütün alkolden kurtulması ve yani hiç hiç beklemiyorduk.
Aynen.
Yani çünkü biz dediğim gibi sigara bile konuşmadık bile yani hatta. Bir o tanıştığımız gün konuştuk. O kadar yani. Onun dışında hiç konuşmadığımız bir şekilde böyle bir gelişme oldu. Sonra peki bu böyle açıldı, açıldı, açıldı. Bir anda böyle bir ha video yapalım falan. Nasıl nasıl oldu o an hatırlıyor musun?
O tam şöyle oldu. Ben yine muhteşem meziyetlerimden, yeteneklerimden <laughs> şeyler yapıyorum.
El kursu. <laughs>
Hani şey oldu tabii ki orada. Hani senin zaten böyle bir isteğin, bir şeyin vardı. Ben de bunu daha da profesyonelleştirmek için hani o geçmişte öğrendiğim bilgileri hayatımın her noktasında kullanıyorum zaten.
Evet.
İşte sana yaptığım videolar vesaire falan filan. Hani böyle bir şey yapabilir miyiz dedim bana. Ben dedim ki ailesini dedim yaparız. Yeter ki dedim sen dedim bir şey bulalım.
Hı hı.
Hatta bizim tahtamız var, ona da yazdık dedik.
Evet.
Gerçekleşmesini istediğim şeyler. YouTube'a her hafta video yükleyeceğiz diye.
Evet.
Onu yazdıktan sonra zaten her şey çorap söküğü gibi gelmeye başladı. Sen zaten işi yeteri kadar yani yaptığın şeyi bilgi sahibi donanımlısın.
Hı.
Ben de yaptığım işte az çok olsa hani en azından bu şekilde ilerleyebilecek kadar bilgiye sahibim. E bu şekilde birleştirdik güçlerimizi. Yani şu anda bence gayet keyifli videolar ortaya çıkıyor. Benim için keyifli ve ben faydalı olduğunu da düşünüyorum açıkçası.
Süper. E-derste tabii daha arka plandasın. Hani işin mutfağındasın ama mesela YouTube'da aslında işin içindesin bir yerde.
Tabii. Ben öyle daha mutluyum.
Memnun musun bu durumdan?
Evet.
Dış ses olmaktan, yüksek benlik olmaktan.
Dış ses olmaktan çok memnunum. Deniz orada konuşurken ben yemek yiyebiliyorum, çay içebiliyorum. <laughs> En büyük rahatlığı başka bir rahatlığı yok falan diyorum.
<laughs>
Tabii ki de aslında zaten yani şey anlamda demek istemiyorum. Senin yaptıkların da tabii ki e, kayda değer şeyler ama benim kamera arkasında çalışmam. Sen o bittikten sonra ben yedi sekiz saat daha ekstradan çalışıyorum.
Evet.
Yani zor olan kısmı bu yoksa. <laughs> Ama çok keyifli. Ben keyif alıyorum. Orada durmaktan da keyif alıyorum. Çünkü seni orada izlemek canlı canlı keyifli, güzel bir şey yani.
Hı hı. Okey. Ee, peki şöyle bir şey söyledin bana geçen, yani bu hafta içinde söyledin hatta. Ee, dedin ki hani ben bu video serisini aslında işte şu kadar bir video serisi aklımda hayal ediyorum. Hani ilk etaptan itibaren böyle sorular sormayı ben planladım. Yani planladım derken biraz işler ona çıkıyor gibi, hani bir insanın, hatırlıyor musun? Bir kişinin bu işte atıyorum sekiz video serisi olursa e, sekiz video izlediğinde bir yere çıkarmak istiyorum dedin mesela.
Evet.
Ondan biraz bahsedebilir misin?
Onu şöyle, o da yine kendiliğinden gelişen bir şey. Hani bu videoları çekmeye başladı. İlk videomuz vizyon, ikinci videomuz hayaller, üçüncüsünün ismini söylemiyorum, sürpriz olsun. <laughs> Yani bir şey bulalım dedim. Hani biz sayımız olsun, atıyorum dokuz tane video insanın tamamen bu hani çakralarla şeylerle de alakalı bir şey bu konuda tam vakıf değil mi? Böyle ortaya attım. Damla bizi izliyorsa o da <laughs> o bize buradan yazsın.
Olabilir. <laughs> O Damla'nın konusu.
<laughs> Damla'nın konusu.
Evet.
Yani burada atıyorum dokuz tane video çekeceğiz. Bu dokuz video insanın vizyonu, hayallerini, işte nasıl bir insan olduğunu, hayatı boyunca neler yapabileceğini anlatabileceği bir kitap gibi düşünelim bunu.
Evet, aynen.
Hani dokuz video izlediğin zaman sen hayatın boyunca böyle aslında bu senin anlattığın olayı dokuz videoda böyle basit bir şekilde görüp o yolları, o hani anlattığımız şeyleri Yaparsa mükemmel bir hayat olacak.
Evet. Hı hı.
Yani istediği her şeye ulaşmış olacak. Mesela ben diyorum ya imkansız bir şey yok.
Hı hı.
Bu en ufak şeyle de alakalı.
Evet.
Bir duvara çivi çakmaktan tut bir ya da ne, uç bir örnek ne vereyim size? Bir evi birden ya uzaya gitmek de olabilir.
Uzaya gitmek. Hı hı.
Öyle bir isteğim yok ama istesem giderim.
Evet.
Belki de bilmiyorum.
Hı hı. Çok istesen yaparsın.
Atıyorum bir evi tabii bir evi alıp ya işte bir saat içerisinde birden bir yere taşımak ya da ne bileyim başka ne varsa.
Hı hı. Hı hı.
Ya bunların hepsi bu surette olabilir gibime geliyor.
Hı hı. Öyle.
Yani asıl istediğimiz şey bu. Evet.
Evet, süper bir niyeti varmış. Böyle bir niyet ortaya çıktı. Ee, benim aslında başlarken hiç, hiçbir niyetim yoktu.
Benim de yoktu işte.
Tamamen.
Benim de sonradan
Evet, aynen böyle aslında biz de süreç açıldıkça kendimiz görüyoruz. Ee, o yüksek enerjinin, ruhumuzun bizim, e, vasıtamızla neyi, e, yaşamak istediğini, e, kreatif enerjinin nasıl açığa çıkmak istediğini biz de süreçte görüyoruz. Sadece gönüllü olup, e, keyif alıyoruz. Birbirimizle <laughs> vakit geçirmekten aslında böyle güzel şeyler doğuyor.
E tabii ki yani bu, bu aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz güzel yorumlarınız için. Ee, başka söylemek istediğim bir şey var mı? Kısaca sanki seni tanıdılar gibi.
E az çok tanıdılar. Zaten arkadan sürekli konuşuyoruz.
Dış ses.
<laughs> Ama söylediğim birkaç şeyi de yazmıyorum oraya. Çok konuşuyorum bazen. Kendimi kaptırıyorum böyle artık Deniz'den daha çok konuşuyorum.
<laughs> Evet.
yirmi dakika video çekiyoruz. Belki yirmi beş dakika ben soru soruyorum bazen.
Bazen evet.
Ama o soruyu da sana hani anlatmak istediğim için yani daha detaya indiriyorum.
Anlatabilmek için. Hı hı.
Yoksa hani başka bir amacım yok. Ya dediğim gibi beni tanımak isteyenler Instagram adresimi.
<laughs>
<laughs> Öyle bir reklam falan.
bir, bir şey sormak geldi şu an.
Sonra bakalım.
Soruları bulmakta zorluk çekiyor musun? Kendinden mi akıyor?
Ee, yani şöyle hiç zorluk çekmiyorum. İnanın. Bazen tabii sana şaka yapıyorum. Seni çok zorlayacağım, seni çok zorlayacağım. Ama aslında blöf çekiyorum anasını. Aklımda o an hiçbir şey yok ne sorsam diye. Ama kayda başladıktan sonra o an içimden ne geliyorsa direkt sana söylüyorum.
Evet.
Yani bunların hepsi hani başladıktan sonra zaten o fikir geldi. dokuz video yapalım fikri.
Hı hı. Evet.
Dedim ki o vizyon, hayaller, işte geçen çektiğimiz video dedim bu bir insanı tamamlar.
Evet.
İnsanı insan yapan bütün her şey burada var. Ona yöneldim. Ona göre daha böyle mesela haftaya çekeceğim zaman ona göre bir soru soracağım mesela.
Evet.
Ama yine onu düşünmeyeceğim.
Aynen.
O yine kendisi akacak orada.
Evet. Peki şunu da sorayım. Son, e, aklıma geldi. Son diyorum ama devam ediyoruz galiba.
Maaşımı sorma.
<laughs> Maaşını sormayacağım, tamam. <laughs> Maaşını bir ara ilan ederiz herkese.
<laughs>
<laughs> Şöyle, e, üç prensip anlayışında derinleşmek, hani yaşam anlayışımızda derinleşmek, derinleştikçe deneyimimiz kolaylaşıyor, derinleştikçe işte çok daha kolay olasılıklar açılıyor, olasılıkların açılmasını geçtim, gerçekten hayatı keyifli, şükürlü, güzel, yüksek enerjilerde yaşayabiliyoruz. Bu üç dört ay falan, yani altı ay olmuştur toplamda üç prensiple tanışalı ama dört ayda hani ilk aslında bu hani tam derinden gördüğüme dinlediğin dört ay falan oldu bence, değil mi?
Muhtemelen tabii. Biz E- Ekim, Eylül'deyiz değil mi?
Yani Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, evet dört ay, üç buçuk dört ay oldu.
Muhtemelen.
Üç buçuk dört ayda hayat anlayışın derinleşmeye devam ediyor mu bu noktada? Çünkü çok konuşmuyoruz aslında o konuyu artık.
Ediyor. Bunun tabii yani bunun ben sonunun olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
İnanın hani bu şimdi ya bir kere hani bunu şimdi söylerken tüylerim diken diken ama sen bana bunu ilk anlattığında bu bile bana biraz saçma geliyordu. Şimdi bunu insanlara söylemek beni biraz senin açından gururlandırıyor. Yani bu işi tamam ben anladım yeter benim için deyip bıraktığın zaman olacak bir şey değil bu. Hani bu şey gibi bir şey.
Nefes almak gibi bir şey ya da konuşmak gibi bir şey. Konuşmazsan iki gün, üç gün konuşmayı unutursun. Vücudun yavaşlıyor. Bu bilgi de öyle mesela. Bunu her gün Kur'an gibi Kur'an'ı okuman lazım her gün. Bunu da bununla alakalı her gün bir şey hissetmen lazım ki o senin ömrünün sonuna kadar taşısın. Ben dört ayda gördüm. Tabii daha yine çok derinde değilim ama her geçen gün en derine gidiyorum. En dibe vardığımda bile yine onun daha da daha da derini olacağını biliyorum.
Derin olduğunu görüyor.
Var çünkü.
Evet.
Böyle garip bir şey aslında. Şimdi anlatıyorum. Bilmeyenler varsa yine çok garip gelebilir ama inanın ben böyle dümdüz ya olur mu öyle şey ya diyen bir insandım ama <laughs> gerçekten oluyormuş, pardon.
Evet. <laughs> Sakin.
Böyle heyecanlanıyorum bazen bunları konuşurken. Ya gerçekten oluyormuş yani.
Evet.
Çok enteresan, çok farklı bir şey. Bunun sonu yok. Yani bu dört ay değil dört yüz yıl bile sürer.
Aynen. Hiçbir şekilde sonu yok.
Bence öyle.
Ee, şahane. Süper. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Benim söyleyeceklerim ve soracaklarım şimdi bu kadar. Ee, üç Evet, sormak istediğiniz soru varsa <laughs> sanatçı modu.
Sormak istediğin bir şey soru varsa hemen cevaplayabilirim. Moda girdim şu anda. Böyle.
<laughs> Sanatçı moduna girdi. <laughs> Evet, Enes'in şarkıları da var. YouTube'da onları da izleyebilirsiniz.
Evet, YouTube'dan onları izleyebilirsin.
<laughs>
otuz dört kişi dinlemiş son şarkımı.
Evet. Ee, çok güzel şarkıları var. Çok güzel e, besteleri var. Müzikle yakından ilgileniyor. Ee, her gün ne yapmalıyız görmek için? Şu an aslında bu soruna, yani her gün aslında düşünün ötesine ya da öncesine bakmalıyız. Yani ben hep bu şekilde anlatıyorum. Kendi gördüğüm kadarıyla anlatıyorum. Ve e, aslında e, anda yaşamak ve küçük şeylerden bile mutlu olabilmek. Aslında benim anladığım kadarıyla, yani üç prensipteki benim anlayışımın derinliği, aslında ben önceden mesela çok büyük şeylere bile çok şükretmeyen bir insandım. Ya da işte çok büyük şeyleri çok büyük başarılar olarak görmezdim. Daha büyüğünü arardım vesaire. Ama şu an mesela minicik bir şeye bile, işte bir gün batımına ya da ya oturduğum yere bile, şu an mesela aldığım nefese bile ne kadar güzel nefes alıyorum, ne kadar güzel bir yaşam. Hani bu moddayım. Ee, ve bu şekilde anlayışım daha da derinleşmeye devam ediyor. Yani çok basit bir şey. O yüzden kelimelere pek dökülmüyor. Herkesin kendisi içsel olarak görmesi gerekiyor. Kendi içsel yolculuğu yani. Hani ben ne kadar da size bunu yapın, bunu görün desem de hani sizin kendiniz görmeniz gerekiyor. Bana inanmanız yeterli olmuyor. Kendinize kanıtlamanız gerek Burcu'nun <laughs> terimiyle. Şunu yapabilirsin. Profilimdeki linkte şimdi bir e-kurs hazırladım size. Üç, üç tane video veriyorum o e-kursun hani demosu gibi. O üç videoyu izlemen bile, hatta onların bir tanesini izlemen bile, hatta o üç videoyu sürekli biçimde de izleyebilirsin. Yani seneler içerisinde de izlemeye devam edebilirsin. Onlar çünkü yani ücretsiz şu anda.
Ve bunları izledikçe e, bir şeyler göreceksindir ya da bir şeyler duyacaksındır ya da hissedeceksindir. Şimdi bazı insanlar buna görmek diyor, bazı insanlar hissetmek diyor, bazı insanlar duymak diyor. O yüzden hangisi sende işe yarayacak bilmiyorum. Ben mesela görüyorum, buna içgörü diyorum. Bir aydınlanma yaşamış gibi <laughs> oluyorum. Neden sosyal maskemizi, mesafe maskemizi? Sosyal mesafemiz yok çünkü yani yedi yirmi dört birlikteyiz.
Ama olsun yine doğru söylüyorum.
Neredeyse. Yani çoğu zaman sosyal mesafemiz e, olmuyor. E, ama maskemiz neden yok? Burada her yer açık şu anda. O yüzden açık alandayız aslında. O yüzden e, maskemiz şu anda yok ve burası bomboş bir alan. Yani bizden başka kimse yok e, diyebilirim. O yüzden maskemiz yok. <laughs> Bir de konuşmamız gerekiyor. <laughs> Bizi daha iyi duyabilin diye. E, onun dışında dışarıda yolda yürürken ve kapalı alanlarda mutlaka maske takıyoruz. E, o konuda şüpheniz olmasın. Diğer insanlarla sosyal mesafemizi koruyoruz. Ona dikkat ediyoruz. Elimizden geldiğince. E, bu şekilde yani e, görmemiz için her gün düşüncenin ötesine, düşüncenin olmadığı tarafa, düşüncelerin akmadığı tarafa doğru e, bakmaya devam etmeliyiz. Bunu yapabilirsiniz. Yayını kaydedeceğiz. Çok teşekkürler e, izlediğiniz için. Dış ses, yüksek benlik, <laughs> kendisi higher self.
Hayır. Ne diyordun? Hayır sen.
<laughs> Yüksek benlik, iç ses, dış ses.
Talk to my hand.
Ne demek isterseniz onu diyebilirsiniz. <laughs>
Enes derseniz daha çok memnun olurum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Enes'le de sizi tanıştırmak istedim. E, videoları e, her hafta bir video şeklinde yapacağız. Cuma günleri gece geç saatte yayınlamak yerine artık daha hafta içi gün saatine çektik. O yüzden bu haftaki video Cuma günü gece geç saatte gelmedi. E, pazartesi yani pazartesi ya da salı günleri yayınlamayı düşünüyoruz. E, Aynen, programa katılmanıza gerek yok. Ee, sadece profilimdeki linkte ücretsiz üç tane video var. Onları izleyebilirsiniz. Orada ben e, görmenize yardımcı oluyorum. Program almak zorunda değilsiniz onları izlediğinizde. Bunu da ek olarak belirteyim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Katıldığınız için çok sağ olun. Bay bay.
Deniz Türkçü'ye kocaman bir alkış.
<laughs> Ben de seni alkışlıyorum.
Bay bay.
<laughs>